Mu? Ee, dur. Betül Hoca şeyden bahsetmişti bir ara İngilizce dersinde. Böyle işçilerine değer veren firma falan demişti.
Öyle mi?
Ben biskolata demiştim.
Hı. Kafayı yemişim. Aha.
Düşüyoruz beyler hadi.
Nerede nerede beyler?
Nereye?
Ben direkt aşağı düşüyorum.
Karavan falan görüyor musunuz aşağıda?
Başka yer yok.
Şey sağda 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 dört ev var.
Ha evler var evler. North'ta evler var. North.
Sağda dört evler var sağda bak.
Ya ben.
Araba var, ev değil, dört tane araba var.
Siz araba alın, ben şey yapıyorum.
Yolun kenarında hemen.
Ben evlere gidiyorum, beni alırsınız orada.
Araba mı bilmiyorum, sadece karavan.
Ananı sikeyim, elli beş kişi.
Ha, polis arabası buldum.
Nerede buldun?
Kilisenin orada.
Bul bul bul. Aa ben de buldum aynen. Ben de.
Nice, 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 nice.
Aa, aa, Ati ben farklı adam zannettim aslında, korktum ama.
İniyorum ona doğru. İndim, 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 aldım polis.
Nice nice. Dur dur ben kiliseyi lootlayacağım dur.
Sen kiliseyi lootla, ben dışarıdaki karavanları lootlayayım.
Biriniz beni alın da gelip buradan.
Oha çelik yelek çıktı.
Neredesin?
Kilisede çelik yelek taşıyorlar artık.
Ben şey C yedideyim. Nerede burası C yedi mi?
<clears throat> C yedi mi? <clears throat> Tamam, geliyor. Arabayla geliyorum, alıp döneceğiz.
Yes.
Abi silah buglanmış, silah alamıyorum, şaka gibi ya.
Are you fucking joke ha? Ha ha ha.
Yavaş yavaş dur, şu karavana bakayım gelirim. Yok.
Beyler çanta bulan alsın, bana da alsın.
Lan niye ses yapıyorsun oğlum?
Fantezi.
Lan atayımmış lan.
Yavaş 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 yavaş. Allah cezanı vermesin ya.
Bilerek böyle sürüyorum şu an.
Bekle lan it. O karavana ben baktım Deniz, oraya gitme.
Yok mu bir şey?
Yok. Yani ağır vardı da aldım.
Neredesin?
Selamünaleyküm.
Geldim geldim. Yes yes yes.
Bir saniye, bir saniye, nereye gidelim? C altıdayız.
South West'e, South East'e gideceksin.
Ee,
Son.
<clears throat> önce West yapalım. Oraya giden olmaz. Oradan loot yapar sonra gidelim.
Aa B yedi B yedi B yediye git, hastaneye git.
B yedi.
Yes yes.
Oğlum orada silah çıkmaz.
Abi bir sürü şey çıkıyor ya.
Eğit çıkıyor da silah neyle çatışacaksın? Yumruk mu atacaksın adamlara?
Ben de ağır var kanka, siz düşünün.
Yalnız West'e gidiyoruz ha.
Allah Allah.
Kilise hastaneye gitmiyoruz ki.
Kanka South West yapacağım.
Şu an direkt
Ne oldu baba? Hatta hastanenin arkasından da girebiliyorsun direkt yoldan gitmeyip. Daha kolay oluyor.
Allah! Bu ne lan?
Abi yuh ya kör.
Ne kör oğlum, yanlışlıkla oraya sürdü.
Lan sağda şey var, niye girmiyorsun oğlum? Loot vardır orada.
Ne var bir dakika.
Oha asılı kaldık havada ya.
<laughs> Abi askeri oraya girmeyek ya.
Ya nereye girmek? Askeri benim favori alanım oğlum.
Abi askeri sonra geliriz. Ha tamam, aynı yerdeyim zaten. Çok nokta. Ben iniyorum aşağı.
İnsanlar mı var burada?
Ben indim indim. Aa araba var.
Harbi mi?
Bakayım. Aa spawn tamam.
Nice, dude, nice, nice, nice.
Oh tam militeri var.
Oh my, oh my keleş. <clears throat>
Oh makine işte. Oğlum ne oluyor ya? Aniden gidiyorsunuz.
Çanta var, isteyen var mı?
Ben tam militeri aldım kanka.
Deniz çanta.
We are out of here.
Bir ara Atafiye.
Biraz pingimiz var bizim.
Aha ara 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 al al al.
Mermilerini aldım bile.
Deniz şunu al istersen.
Yardım al.
Aa Magnum. Onu da alayım.
Al al, bende magnum var, al al.
Ee, bomb, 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 bomb. Where is fucking bomb?
Bombayı siktir et oğlum.
Ee, ha, bombayı ne siktir edeceğim?
Arkadaşlar miğfer olmayan var mı? Ulan diyorum ben niye böyle salak salak hareketler ediyorum.
Miğfer derken? Miğfer ne lan?
Miğfer kask.
Kask vereyim mi sana güzel?
Bende var kask.
Al bunu al oğlum, o ne dandik ama.
Ha. Ne oluyor lan?
Bir dakika durun ben bir şey yapacağım da bir saniye.
Ha beyler yetişemeyeceğiz. Ya hadi şeye gidelim.
Beyler, beyler silah lootumuz tamamsa hastaneye de gidelim. Deli gibi eğitim çıkaralım.
Abi, aynen aynen hadi.
Bir dakika arabaya binin de bekleyin. Çok şey yapmayın. Bir dakika durun.
Tamam siz Atilla gelirsiniz, ben gidiyorum.
Araba nerede?
Arkada polis arkada.
Hangi yönde kalıyor hastane?
Ati çabuk bin de şu mousepad'i şey yapacağım.
Kanka solta gideceğim. B yedi sol sol.
Anahtar üzerinde mi bunun?
Değil, ne tarafta o ya? Şu tarafta mı?
Buradan bak şurada zıplıyorum bak. Zıplıyorum gördün mü?
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Ne tarafta dedin ata?
Ha araba yürüdü araba yürüdü.
Sol tarafı. Ben ben amına koyayım.
Bizim araba bizim.
Kör müsün nesin oğlum pardon.
O zaman ben Atanın arabaya biniyorum ya.
Bir...
Şu mouse, mousepad'in açmış onu kapatacağım. Bir saniye tek.
Hı.
Kanka solta gideceğim. Allah. Abi bence yetişemeyeceğiz ama neyse.
Neye yetişemeyeceğiz oğlum?
En son polis.
İnsanlar gitmiştir çoktan oraya.
Ya da orayı pusuyorlardır.
Sanmıyorum ya.
İnsanlar oraya hiç gitmiyor. Ben anlamadım.
Gidecek bir yer değil çünkü. Silah yok.
Kanka nerede lan bu hastane?
Ama şu anımız var. Eğit alacağız o yüzden.
Acayip lag var ya.
Evet bende de var.
Sende yok kanka, ben sürüyorum ondan öyle görüyorum. Burası hastane değil mi lan?
Ha, burası burası.
Giremiyoruz ki ama.
Abi öküz ya.
Ya giremiyoruz salak.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam tamam girdik.
Ne yapıyorsun lan?
Allah'ım.
Girdik girdik abi.
Ne oluyor lan?
Sen ne yapıyorsun lan ki? Git kendine bak, gitmeye bak.
Oğlum ben neye takılıyorum lan?
Orada şey var, kör.
Yok burada.
İn lan in. İn in.
Allah aşkına buranın girişi var. Ha.
İki, iki, nine.
Easy peasy lan.
Aa bir. Bak bir. Aa bu iki. Üç.
What the fuck man?
Abi bu ekipleri çok seviyorum ya.
Herkes sever yani eğitkisi bence.
Yes yes yes.
Hayatını kurtarıyor yani.
Aa ar buldum. Hani silah yoktu lan? Ha, hani silah yok?
Lan bir iki tane çıkar zaten. Allah Allah.
Bir iki tane olsun bizim olsun.
<clears throat> on tane olsun bizim olsun.
Yes yes yes.
Yes. Hani oğlum med? Ben niye med göremiyorum etrafta?
Oo. Hayvan, hayvan gibi lag, lag var.
Oha oğlum her yer med lan.
<clears throat> Ben de bulamadım.
Bence serverlerinde sorun var bunun ya.
Nasıl bulamıyorsun?
Hepim, hepimiz, hepimizde varsa ben sanmıyorum interneti.
Şansörün sorun olabilir.
Bende yok bir şey.
Lan bende var, sende nasıl yok ya?
Kör yok işte.
Ama alışmış oyunun bokluğuna. Lan oyun donuyor lan bildiğin.
Vallahi laglı ya.
Oyun donuyor oğlum, donuyor donuyor.
F P S drop diyoruz kanka.
Peki lag ya, donma değil. Ha zırhım var. Ha.
Ben de kiliseden bulmuştum. Böyle mübarek yerlerde zırh oluyor.
Bayrak yerler.
Beyler şey geliyor ha, söyleyeyim de. Birazdan gitmemiz lazım.
Kim ateş etti?
Ne oluyor lan?
Ben ben ben.
Ha kaç eğit var?
yedi. sekiz.
Bende iki tane var lan. Çıkmadı.
Abi şaka mısınız ya?
Yok şaka değil, şakayım.
Of ya.
Yani öyle şeye böyle şey.
Hadi arkadaşlar ben gidiyorum.
Nereye gidiyor lan bu?
Hı.
Arkadaşlar çember daralıyor hadi ya.
Tamam tamam geliyoruz.
Geldim geldim.
Ve diğer tane varda geldiniz.
Benim araba diyor, özel arabayı almış orada. Kaç tane araba var oğlum?
üç.
Şu polisi de ben alayım bari.
Üç araba mı? Lan polis benim, yürü git.
<laughs>
El emeği göz nuru lan o.
Geliyorum. Kim, ben kimle bu şey yapacağım?
Fark etmez birbirine ya. Hadi ben gidiyorum beyler.
Fazla araç nerede? Kök mü aldı?
Ben, ben de ben de şurada.
Yani ikili takılıp onu bırakabiliriz.
Eğer ben kaçtım.
O zaman Ataberk'inkine mi başlıyoruz?
Tamam ben atlayayım. Gel. Gel gel beni al beni Gökberk. Şşş. Buradan çıkacağız zaten, oradan çıkış yok.
Ya ulan!
Onun benzinini alalım da. Yerinin.
Ben aldım aldım. Hadi yürü sür sür.
Nereye gidiyoruz? İstemiyoruz.
Evet evet.
East.
Soldan gideceğim soldan soldan. Sen git oradan. Oradan aşağı ineceğiz sonra üstüne döneceğiz.
Body armor olmayan var mı?
Ne yapıyorsun?
Bende yok.
Ya ne yapıyorsun ya?
Oha oha. Oha. Oha.
Oğlum bana bunun böyle şey olduğunu söylemediniz.
Sakat mısın oğlum? Sola dön sola. Sola dön. Ha sağa dön tamam.
Bakayım neredeyiz? Gerideyiz. East. Şu daha dikkatli.
Alo. Evdeyseniz.
Bunu yapmadan olmaz.
Evet.
Ha? Burada ne var?
Teşekkür ederim falan dedi. Tamam.
Ar var, birini al. Tam militeri yoksa burada var, onu da al.
Aşağıda insanlar var be.
Aşağıda insanlar mı var?
Dön, dön, dön.
South East'te. Kasaba var daha doğrusu.
Evet.
Gidelim.
Hadi bay bay. Bay bay. Oğlum Ati öldü gözüktü lan bende.
Yok ben ben
Zaten insanları görüyor musun? Zaten insanları görüyor musun? Bak zıplıyorlar.
Nerede lan? Oha.
Aşağıda iki tane gördüm şerefsizleri.
Dur dur bir dakika bir dakika.
<laughs> Eve gidiyorlar eve.
Beyler güvenli eee güvenli yerin neresindeyiz?
Ee, vurma.
İki araba gidilmez belli bir zamandan sonra.
Beyler hadi eve girip öldürek oğlum, ne yapacağız böyle mal mal bekleyeceğiz mi ya? Gir ya şuraya gir.
Evet.
Gir şuraya gir hadi. Gökberk.
Ping var oğlum dur ya donuyorum.
Oğlum herif uçup gidiyor lan.
Oğlum sen mal gibi gidiyorsun. Bu ne oğlum?
Ne oluyor lan?
Abi burada bir sürü adam var. Koş sür sür bas bas bas.
Allah! Oha! Oha! Bas bas bas!
Bas bas bas.
Vallahi bas!
Bas öleceğiz bas. Oh iyi kurtulduk tamam.
Bas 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 bas!
Tamam tamam biz kurtulduk.
Oğlum o ne lan?
Evet tamam sağa dön dur dur dur.
Ya dur lan ölüyorum.
Tamam dur sağa dön dur işte geri zekalı nereye gidiyorsun?
Arkadan gelecek ya şimdi dur.
Ya onlar Atilla'lar mal, o nereye gidiyorsun ya sen? Ha siktir ben sana gelmiyorum çık çık. Aa o öldü.
Allah!
Ya öküz.
<laughs> Yemin ediyorum sürüklendi. <laughs> Gömdünüz zannettim ben çok güzel gömdüm.
Öküz.
Ben ne yapayım? Araba oraya uçtu.
Gökberk sen sürme arabayı ben süreceğim.
Oğlum bana. Ya ne demek sen sürme?
Oğlum vallahi süremiyorsun.
Bak arkadan senin oyunu atıyor direkt.
Bir saniye. O arabanın canı kaç?
Tamam ben şuna gideyim hadi.
Arabanın canı
Beyler, beyler kaç?
Bir dakika, tek, ara-
Kök gel, body armor vereyim.
tek arabaya geçiyoruz. Bunu salacağız. Bunu salıyoruz.
Bak bıraktım.
Thanks.
Hepinizde armor var mı ya?
Bunun canı altmış beş.
S- sende yok mu?
Tamam ona geçiyoruz. Sürüsün bir.
Bende fazla var, o yüzden söylüyorum.
altmış beşe mi diğerine mi?
altmış beşe bununki daha az.
Gel. Gel gel, gel ben sürüyorum.
Abi sen sürme, gel
Oo.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
yanlış.
Bunu uğurlayacağım bir dakika.
Dur dur ben sana vururum dur.
Tek tek arabayla mı gideceğiz? Ne yapacağız?
Ee.
Tek arabaya dön. Bir saniye lan, öleyim mi? Bir dur lan.
Ha. Hadi gidelim. Lan öldü zaten, daha ne hareket yapıyor?
Ben çıktım ben, gel birisi kullan.
Arama geliyor.
Gel kullanmayız, kullanmayız.
Bin bin.
Yes yes.
Sür sür.
Ya şimdi nereye gidiyorsun? Yes.
Ya lan ayakkabı mağazası açmışım buraya ya. Atacağım şunları. Yer kaplıyorlar.
Kilise.
Ne?
Buradan gelmedik mi zaten?
Kilise buradaysa biz neredeyiz şu an?
Tamam biz doğru gidiyoruz işte. Ee şu ormanda takılak mı, ne yapak? O orman bence çok güzel.
Ormanda basıyorlar ama ya.
Aynen hep ormanda basılı oğlum. Geç.
Beş kişi etrafımızı çevreliyor.
Burada araba falan olabilir. Onların benzin falan var. Araba geliyor. Nerede?
Ne yapıyorsun lan?
Oha!
Burada araba geliyor.
Harbiden
Aa arkada araba var oğlum, görmüyor musun?
<clears throat> Hacı arkaya geç.
Ona bak.
Bizi önde bırakma sakın.
Gel lan gel. Gel sen kendi kaşındın. Neredeler kanka?
Görmüyorum.
Yoklar oğlum, hadi gidelim gel. Biz güvendeyiz değil mi şu an? Aynen.
Sağda çadır var lan etse.
Nerede?
Geride. Devam et ormanın oraya.
Bir dakika.
Bu değil lan. Ne yap?
Kanka duracağız artık bir yerde, ne yapalım? Ne şuraya gidelim.
Aa karavanda var tamam.
Ez ez çadırı ez. Of fena.
Ya oğlum!
Ah ezdik.
<laughs>
Ya sen ne tarz bir hayvansın ya?
Aa ar. Beyler ar kurşun isteyen var mı?
Aa, aa.
Hayvan hepsini alma hayvan.
Bir tanesini bıraktım, ne hepsini aldım.
A K var burada.
A K bende yok, ben kullanmıyorum. Beyler ar kurşun isteyen var mı?
Hadi devam edelim.
Kaç kurşunuz var arda?
otuza doksan.
Beyler sizin kaç?
Benim otuza yüz kırk dokuz.
Kaç?
Var bayağı var. Harcayamayacağım kadar var.
Ben şu saatte de bir tane alan var, oraya gidiyorum.
Herkesin magnumu var mı?
Bende var. Kök. Gökberk dondu mu?
Ses verin lan.
Discord mu gitti? Discord mu gitti?
Gitti herhalde.
Bunların interneti gitti galiba.
Allah öyle duruyor da hareket ediyorlar yani.
Beyler!
Alo şey çöktük çök şey gitti Discord gitti.
Oğlum ben
Duyuyorum.
Discord çökmüş olabilir mi?
Yes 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 maybe. Diyorum ya Discord bok gibi.
Discord gitmiş ya.
Kapattım. Peki peki lan Efe.
Bir yere gitmiyorum, bir yere gitmiyorum. Bir şey yapacağım.
Deniz kaç tane şey var? Aid kit.
Bende. on tane var bende.
Yes, yes. Ha iyi. Atilla sende kaç var?
Üç tane.
Tamam.
Vereyim mi birkaç tane?
At at eight eight at. Ata sen at.
Lan gaz geliyor gaz gaz geliyor kaçın. Bir arabaya kaç gaz geliyor. Lan bok yedik yürüyün ya. Norta norta norta. Oğlum niye saata gidiyorsun? Öldüreceksin bizi.
Oğlum iki
Lan gaz geliyor gaz. Direkt dibimize gaz. Pardon Ataberk araba yoktu. Ben şey sandım. Atölye sandım.
Ya bu Discord'da ne oldu ya? Biz nasıl haberleşeceğiz lan?
Böyle.
Like this.
Like this.
Başkaları da duyuyor bunu, çok kötü.
Başkaları duymuyor. Grup chat bu.
Duyuyor duymuyor. Team chat. Team chat bu.
Dört mü bir mi abi hangisi?
Team chat mi?
Bir, bir team chat, dört all chat.
Webteam chat webteam.
Gaz geliyor, gitmemiz lazım. Burası safe değil.
Ya öküz Allah belanı versin ya.
Aha geldi aha.
Araba. Ya abi sakın sakın.
Sık sık sık.
Bir ben arkadan sıkarsam birbirimizi vururuz.
Lan dur bana vurdunuz ya bir dakika amına koyayım.
Arkadaki sıkmayacak.
Pardon ben Ataberk'e vurdum.
First person'a geç, öyle vur kök.
Ya öyle yaptım öyle. Olan abi. Aslında Ataberk'e vurmadım da. Hitmarker aldım anlamadım nasıl yani. Cama vurdum Ataberk'e geldi.
Herkes kendi tarafındaki şeyler yerden vurabilir. Başka çaresi yok. Tamam terk edelim ya. Drop gelmiş. Drop'u alsak.
Daha batıya gitmemiz lazım.
Kanka alamayız.
Burası da safe değil.
Arabaya bindim arabaya bindim.
Git drop'a da alak ya.
Darbe girişiminden sonra
Koy abi önüne.
uzaklaştırma ve ihraçlarda en önemli
Oha gelmişler bile.
Arabaları görüyor musun? Bak üç araba bak
İnsanlar var orada ya.
Ah be.
görüyor musun?
Tamam git git git. Git git soldan git.
Almışlardır ya, gidiyorlardı.
Evet soldan git.
ortaya çıktı.
Bir tane daha düşüyor.
Aa buraya düşüyor.
Arasında
Oğlum Deniz bizim mekana geldik.
Air strike gelecek.
halen aranan isimlerle de örgüt lideri.
Düşmeden gelmez ama. Bir düşmesi lazım.
Selamünaleyküm. Kimse var mı etrafta? Alo. Hey.
I'm the right under there.
Geliyor, strike geliyor. Air strike geliyor lan.
Nereye düştü?
Abi Air, Air strike öleceğiz şimdi ya.
Operasyon başladı. İstanbul'da on bir müdür olmak üzere yüz yirmi emniyet mensubu
Nerede nerede şey nerede? Ben görmüyorum.
Üstümüzde lan.
Aa, aa yukarı.
Çatıya düştü çatı.
Hacı atlayın arabadan, binanın içine gelin, başka çare.
Koş koş.
O mermileri siz mi attınız?
Ata sıktı ata.
Adam var adam. Ben sıkmadım, ben sıkmadım, yalan söylüyorum. Adamlar var. Adam var adam.
Ve drop'u verdik lan. Çatıdan falan mı sıkıyor onlar?
Tel örgülerden af
Sniper sniper.
Sniper'ları mı var?
Aynen.
Almışlar drop'u.
Beyler çatıdan aşağı atladım korkudan.
Daha güneye gitmemiz lazım. Safe zone için. Bizim arabayı da almış olabilirler.
Arabayı siktir et, koşarak gideriz.
Selamünaleyküm. Ocak mı kurdunuz buraya?
O oturun çay içelim.
<laughs> Aa ata mikroskop var lan.
Çalışmalar.
Acı biber.
Şimdi kapıyı açıp içeri bir tane grenade atacaklar.
<laughs> Dörtlü dört.
Buraya preparat koymamışlar oğlum.
Hadi gidelim, hadi hadi gidelim soğuta gidelim.
Lamel falan da yok. Bunu bakamazlar bununla.
Beyler burada bir araba var. Onların arabası galiba. Yani bunu alıp buraya koşup ama bu damage'li olabilir.
Oğlum onun durumu çok kötüdür lan. Hacı araya girelim şimdi. Dur şimdi değil ama bir iki kişi ölsün, iyice yaralı olsunlar.
Zaten becerim yetmiyor.
Tek başına tek başına kalma kök.
Oha be kardeşim. Oha be.
Keleş var, keleşi al, keleşi. Beyler soğut yapmamız lazım.
Beyler geçtiğimiz kapıyı kapatalım. Haydi soğut yapak.
Hadi hadi beyler hadi.
Hooray! Niye?
Araba araba.
Hadi hadi duydular gelecekler. Oha oha.
What the shit?
Hacı kaç kaç kaç.
El bombası mı atıyorlar?
Altta.
Ne yapıyorlar?
Oğlum tamam girin bir yere. Lan ne yaptın daha?
Deniz çık çık.
Girecektik bir yere, ne yaptın?
Deniz. Deniz kaldı mı lan orada? Ne yapıyorsun Deniz?
Abi siz ne yaptınız? Niye gittiniz? Girecektik buraya.
Aha gaz geliyor.
Beyler gaz geldi. Soğuta gidin.
Ya vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Kanka ben de vuramadım ya.
Ben öldüm.
Yığdı hepimizi.
Öldü mü herkes?
I'm alive.
Gök, <laughs> gökler ölecek şimdi bak, toksikler ölecek.
Öldüm.
Ya oğlum ben bu adamları anlamıyorum. Toksin içinde dans ediyorlar ya resmen.
on tane medkit basmışlardır.
Bir medkit'in üstüne bir daha medkit basarsan ikinci bastığın medkit'i saymaz. Süresi bile uzamaz.